Her la ilahe illallah terk ettiğimiz bir günahın imzası olacak. Her la ilahe illallah bir yanlışımızdan vazgeçmek olacak. Her la ilahe illallah Rabbimize eksik yaptığımız vazifelerimizden birine artık Bismillah demenin başlangıcı olacak. Her la ilahe illallah yeni bir hayırlı adımın habercisi olacak. Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh rivayet ediyor. Müminlerin toplandığı, yani İslam gizli gizli üç sene gizli gizli yaşanırken Peygamber Efendimizin ve ashabının toplandığı ev Zeyd İbni Erkam'ın evi. Hazreti Hamzaların, Hazreti Ömerlerin kelime-i şehadet getirdiği ev. Zeyd İbni Erkam'ın evi. Nerede? Mekke'de. Evet, Safa tepesinin yanında. Hani şimdi kralın sarayının olduğu yerde. İşte orada Zeyd İbni Erkam'ın evi vardı. Daha kendisi on sekiz on dokuz yaşlarında bir delikanlı. Ama İslam'ın en önemli kararları onun evinde alınıyordu. Gençler, ya ben daha on sekiz on dokuz askere gitmedim, ne olur benden demeyeceksin. Senin deden Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş. Senin Selefi Salih'inin Zeyd İbni Erkam on sekiz on dokuz yaşında İslam'ın en önemli kararlarının alındığı, yani İslam'ın Peygamber Aleyhisselam'ın ashabının meclisi olan eve sahip olmuş. Her türlü tehlikeyi göze alıp elini değil kellesini taşın altına koyup bunlara göze almış. İşte senden de beklenen bu. Bizden de beklenen bu. Dolayısıyla her birimiz inşallah büyük işlerin adamı olmaya heveslenelim. Dünyada kalacak yani mala yani boş işlerle ömrümüzü harcamayalım muhteremler. Hepimiz kendimizi muhasebe edelim. Bugün ölüp gitsek acaba ne götürürüz ahirete? Acaba bu yaşa geldik de İslam'a, İslam davasına ne faydamız oldu bizim? E hocam ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum işte sadak. Onlar sana. Namaz sana, zekat sana, oruç sana. Bunlar senin görevlerin. Sen İslam davası için neler yapabildin? Neler becerebildin? Bunu söyleyelim yani. Rabbim inşallah hepimize büyük işler e, becerip de öyle huzuruna varmayı nasip eylesin. Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyurdu. Men gâle la ilahe illallah muhlisan dehalel cennet. Kim ihlaslı bir şekilde la ilahe illallah derse cennete gider. Yani samimi kalpten la ilahe illallah diyen kimse mutlaka cennete gider. Kalpten demek, evet, o bütün hareketlerimize, bütün halimize, karakterimize, oturmamıza, kalkmamıza, yememize, içmemize, istirahatimize, tatilimize, çalışmamıza, ticaretimize, her şeye, hayatımızın her yerine dokunabilen la ilahe illallah, kalpten söylenen la ilahe illallah budur. Adam la ilahe illallah diyecek, bankadan faiz çekmeye gidecek. O zaman la ilahe illallah dememiş bu adam. Adam la ilahe illallah diyecek, alkol sofrasına oturacak dememiş. Adam la ilahe illallah diyecek, kahve köşesinde kumarla, oyunla, okeyle ömür geçirecek. Hakkıyla dememiş. Adam la ilahe illallah diyecek, namaza, secdeye alnı varmayacak. La ilahe illallah hakkıyla söyleyememiş, kalpten dememiş, dilden demiş.
La ilahe illallah dediysen hayatın baştan sona şöyle bir İslami usul ve düstura göre nizamı e, o şekilde hayatının bir düzeni olması gerekiyor. La ilahe illallah diyen insan yani her attığı adımda ben la ilahe illallah dedim, adımıma dikkat edeyim. Her konuştuğu sözde ben la ilahe illallah diyen bir adamım, sözüme dikkat edeyim. Yani ticaret yapan ben la ilahe illallah diyen bir Müslümanım, ticaretime dikkat edeyim. Kimseyi aldatmayayım, kandırmayayım, kimsenin kul hakkına geçmeyeyim. La ilahe illallah diyen adam ailesini, çoluk çocuğunu, ahiretini düşünen, onların cennetlik olmasını arzulayan, bunun için çabalayan, gayret gösteren insandır. La ilahe illallah. Kim kalpten ihlasla söylerse o insan cennete gider. Soruyorlar zaten sahabe-i kiram Peygamberimizi soruyor. Ve mâ ihlasuha. Bunu ihlaslı söylemenin alameti nedir? Yani biz la ilahe illallah samimi mi söylüyoruz? İhlaslı mı söylüyoruz? Yoksa öyle dilden yuvarlayıverip de yani öyle basit mi söylüyoruz? Sordular Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamber Efendimiz buyurdu ki en te'acizehu an maharimillah. Gerçek söylenen la ilahe illallah kişiyi haramlardan korur. Kişiyi günahlardan uzaklaştırır. Demin dedik ya la ilahe illallah dedip deyip de peşinden gırla haydi günaha giden adam la ilahe illallah dememiştir. Bilakis dediği onun aleyhine olmuştur. Çünkü Allahu Teala Davut Aleyhisselam'a Zebur'da emrediyor. Ey Davut, zalim kullarıma söyle beni zikretmesinler. Onlar beni zikrettikçe benim gazabım artıyor onlara. Onlar beni zikrettikçe ben onlara öfkeleniyorum. Zalim kim? Yani Allah'ın haramlarını çiğneyenler, Allah'ın emrine itaat etmeyenler. Evet, la ilahe illallah bazen aleyhimize de olabilir. Söyleriz de gereğince amel etmezsek aleyhimize de olabilir la ilahe illallah. Bu yüzden la ilahe illallah dediğimiz zaman hayatımızın gerçekten tüm haramlardan bağımızın kopması lazım. Hayatımızın arınması, temizlenmesi lazım. Yani la ilahe illallah diyen insan billur, berrak bir hayata sahip olacak. Bırak yani kirliliği, bulanıklık dahi olmayacak onun hayatında. O kadar tertemiz, pırıl pırıl bir hayatı olması lazım ki la ilahe illallah ona tesir ettiği anlaşılsın. La ilahe illallah'ın alameti onun hayatında, yaşantısında görülsün yani. Evet. Bu kimdi? Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerif. Ee, insan demek ki la ilahe illallah dedi mi haramlardan gün be gün, gün be gün uzaklaşmalı. Faraza yeni mi farkına vardık? Yaşımız kırk, elli, altmış. La ilahe illallah şimdiye kadar tatsız, yavan, tuzsuz söylüyorduk. Söylüyorduk ama manasını bile düşünmüyorduk. Söylüyorduk ama hiç hayatımıza tesir ediyor mu, etmiyor mu? Farkında bile değildik. Ama şimdi bu hadislerle farkına vardık ya. Bundan sonra her la ilahe illallah terk ettiğimiz bir günahın imzası olacak.
Her la ilahe illallah bir yanlışımızdan vazgeçmek olacak. Her la ilahe illallah Rabbimize eksik yaptığımız vazifelerimizden birine artık Bismillah demenin başlangıcı olacak. Her la ilahe illallah yeni bir hayırlı adımın evet e, habercisi olacak. Yani la ilahe illallah ne demiştik? Devrim yapan bir kelimedir. Hayatımızda devrim yapması lazım. Haramları, günahları devirip evet Allah'ın emirlerini, Rabbimizin bize verdiği vazifeleri ayağa ikame etmek, dikmek. Bunun yani la ilahe illallah bunun manifestosu olacak, bunun ultimatonu olacak. Bunu söylediğimiz zaman la ilahe illallah'ı yani çok ağır bir sözleşmeye imza attık. Bu manaya geliyor. Artık ben Rabbime isyan etmeyeceğim. Artık ben Rabbimin emrini çiğnemeyeceğim. Artık ben haramlara, günahlara bulaşmayacağım. La ilahe illallah bu imzadır. O zaman bunu kalpten ihlasla söylediğimiz zaman la ilahe illallah her birimizin hayatına dokunacak. Her birimizin hayatını adım adım değiştirecek. Gün be gün artık her gün yeni bir karar, her gün yeni bir yani düzelme, yeni bir başlangıç, yeni bir seviye. Her gün dünden daha iyi olacak. Daha iyiye gidecek bu şekilde la ilahe illallah diyeceğiz. Muhteremler, la ilahe illallah bu kadar kıymetli ya. İşte bunu çok söyleyeceğiz ki yani baştan belki yani bir anda patküt e, sihirli bir dernek gibi hayatımız bir anda değişemeyebilir. Ama bunu samimi söylemeye devam ettiğimiz sürece an be an, an be an hayatımız güzele gider, iyiye gider. Evet, bunu söyledikçe, bunu idrak ettikçe, tefekkür ettikçe, manasında düşündükçe evet gün be gün inşallah imanımız artar da daha güzel, daha iyi müminler olarak hayatımızı sürdürmüş, hedefimize yaklaşmış oluruz. Bir insan düşünelim, hayatı kiliselerde geçer, puthanelerde geçer. Ya bu adam yarın ahirete Allah'ın huzurunda kafirlerin arasında olsa bunda çok şaşılacak bir durum yok değil mi? Ama bir mümin düşünelim, kelime-i şehadet getirmiş. Kelime-i tevhid söylüyor, la ilahe illallah diyor. Yarın mahşerde bu insan cehennemliklere gideceklerin arasında olduğu zaman bu çok üzücü ve şaşırtıcı bir durum olur. Niye? Ötekisi ömrünü kilisede geçirmiş, havrada geçirmiş, puthanede geçirmiş. Ama bu camide geçirmiş ömrünü. Namazına gelmiş gitmiş vesaire ama la ilahe illallah hakkıyla söyleyemediği, anlayamadığı için tonlarca günaha batırmış kendisini. Tonlarca günahlarla yani e, haşir neşir olmuş. E, yarın da mahşerde terazide günahları, sevaplarını geçmiş. Bu sefer günahları daha çok olduğu için haliyle cehenneme gitmesi lazım. E bu adamın yani ömrü e, Müslümanca geçmiş bir adamın ama dikkatsiz bir şekilde yaşamış bir adamın yani kalkıp da diğer zümrenin arasında cehenneme gideceklerin arasında olması gerçekten evet çok üzücü, çok da ibretli, insanın yani üzerinde tefekkür etmesi gereken bir durumdur. La ilahe illallah tabii ki Hayatımız boyu söyleyeceğiz de ama en önemlisi ne zaman söyleyeceğiz? Son nefeste. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men gâle la ilahe illallah dehalel cenneh. Kim samimi bir şekilde la ilahe illallah derse o adam cennete gider. Samimi kalpten la ilahe illallah söylerse eninde sonunda cennete gider o adam. Çünkü imanlı öldüğü için, velev ki demin söylediğimiz maddede günahları olduğundan dolayı cehenneme gitmesi gerekse de günün birinde o azaptan, cezadan kurtulur. Samimi la ilahe illallah bir kere bile söylemiş olsa o insan cennetin yolunu tutar. Yalnız işte ölürken söyleyebileceğiz mi? Mesele o. Son nefesinde la ilahe illallah diyen, son sözü la ilahe illallah olan bir insanın e, yani işi güzel, garantili. Peki ya söyleyebileceğiz mi o anda? İşte bunun için hali hayatımızda çok çok söylememiz lazım ki o ölüm acısıyla kıvrandığımız esnada rahatça söyleyebilelim.